Birisi bu gezegenin gelmiş geçmiş en büyük topçusu, diğeri ise kokain dünyasının en büyük kaçakçısı. Bu ikiliyi bir araya getiren neydi sizce? Kokain olabilir diyenleri duyar gibiyim. Belki o da olabilir ama esas neden futbol sevgisiydi. Maradona'nın birinci ölüm yıl dönümünde efsaneyi saygıyla anıyoruz. Aralık 1991'de Pablo Escobar'ın La Cathedral olarak bilinen kişisel hapishanesinde tuhaf bir hikaye yazılacaktı. Gezegenin en büyük kokain kaçakçısı en yakın ve en sadık müşterisiyle buluşacaktı. Elbette Pablo Escobar ve Diego Armando Maradona'dan bahsediyoruz. Ama en baştan başlayalım. Medellin'deki La Cathedral hapishanesi dünyanın en zengin 7. ve en tehlikeli adamına aitti. Pablo Escobar'ın gerçekten buraya hapsedildiğini düşünüyor musunuz? Bir bakıma evet, ama Escobar tutuklanmamıştı. Kolombiya hükümetiyle esasen kendi inşa ettiği ve seçtiği kişiler tarafından korunan kendi hapishanesine hapsedilmesi konusunda anlaşmıştı. Kokainin babası 1990'ların başında onun iadesini talep eden Amerika Birleşik Devletleri'ne verilmemek için Escobar'ın buraya yerleştirildiği hapishane sunduğu olanaklar nedeniyle kısa sürede Hotel Escobar veya Club Medellin olarak tanındı. Diğer şeylerin yanı sıra bir jacuzzi'si, bir şelalesi, büyük bir barı ve normal bir futbol sahası vardı. Üzerinden uçan uçakları takip etmek için Medellin havaalanına bakan bir tepe üzerine inşa edilmişti. Uçaklar ise kepçeyle kokain kaçakçılığından kazanılan paraları getiren uçaklardı. Hapishanedeki stadyumun inşası hakkında yorum yapanlar bu eylemin sadece filolojik değil, aynı zamanda El Patron'un futbol tutkusunu yansıttığını söylüyorlardı. Pablo, Independiente Medellin'in bir hayranıydı. Ancak kara para aklamak için Atletico Nacional yönetimine müdahale etmeye karar verdi. Tabii ki Escobar suç faaliyetine ek olarak kamu yararına çalışmaları nedeniyle fanatik takipçiler kazandı. Esas olarak memleketi Medellin'de ve özellikle Comuna 13 adlı gecekondu mahallesinde okul, hastane, park ve futbol sahası inşa ettirdi. Escobar'ın favori alışkanlıklarından birisi katedral hapishanesinde düzenli olarak özel maçlar düzenlemekti. Böylece hem kendisi hem de iş ortakları oynayabiliyordu. Ancak aynı zamanda şu veya bu takımın zaferi üzerine büyük miktarlarda bahis oynanıyordu. 11 takım genellikle kokain kartelinin amatör futbolculardan oluşuyordu. Bazen de bu hapishaneye maç yapmaları için çağırdığı ve cömertçe ödeme yaptığı tanınmış oyuncular da vardı. Bunların arasında uluslararası Kolombiyalı oyuncular da var. Hatta bazı zamanlar Kolombiya milli takımın antrenmanları bile iptal ettiriliyordu. Aralık 1991 tarihine geldiğimizde ise dünyanın en ünlü futbolcusu katedrale ayak basacaktı. 15 ay futboldan men cezası çeken Diego Armando Maradona'nın kokain testi pozitif çıkmıştı. Kolombiya'dan çok önemli bir adam dostluk maçı oynamak için onu ziyaret etmenizi istiyor. Üstelik ücret çok yüksek dedi arkadaşı ve menajeri Guillermo Coppola. Diego teklifi çok fazla sormadan kabul etti. Niye etmesin ki? Para var, kokain var ve tabii ki futbol da var.
Diğer tanınmış Latin Amerikalı futbolcular da bu maçta yer alacaktı. Maradona'nın o günkü rakip takımı Pablo Escobar'ın arkadaşı olan ünlü Rene Higuita'nın takımı olacaktı. Hani şu ayakların arka kısmıyla akrep kurtarışını yapan efsane kıvırcık saçlı kaleci var ya, işte o. Maradona hapishane için şunu söyleyecekti. Bir hapishaneden çok Dubai'deki 5 yıldızlı bir otel gibiydi. Beni Escobar'la tanıştırdılar ve bana şöyle dediler. Diego, patron bu. Çok kibar biriydi. Ama o zamanlar gazete okumadığım veya televizyon izlemediğim için kim olduğu hakkında hiçbir fikrim yoktu. Tek bildiğim Kolombiyalı çok önemli bir adamın benimle tanışmak istediğiydi dedi. İki adam biraz futbol hakkında konuştuktan sonra Escobar sadece bu efsanenin futbol becerilerine değil, aynı zamanda ortak yaşam tarzlarına da hayranlığını dile getirmişti. Maradona bana ikimizin de yoksulluk içinde doğduğumuzu ve yükseklere tırmanmayı başardığımızı söyledi demişti. Daha sonra maçtan sonra Maradona yaptığı açıklamada bir maç oynadık ve herkes eğlendi. Daha sonra hayatımda gördüğüm en güzel kızlarla parti yaptık. Bütün bunlar bir hapishanede oldu ve inanamadım. Pablo Escobar'ın burada 5 yıl kalması şartıyla katedrale katıldığını belirtmekte fayda var. Ancak Temmuz 1992'de federal gardiyanlardan 4'ü işkence görüp öldürüldüğünde anlaşma bozuldu ve hükümet onu normal bir hapishaneye göndermeye karar verdi. Sadece 13 ay hapis yatmış olan Escobar kaçmayı başardı ve ondan sonrasını zaten biliyorsunuz. Netflix'teki Narcos dizisini izleyebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Diego Armando Maradona'ya saygıyla Gizibu'yu takipte kalın.